7'den 70'e el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest.
Herkese iyi akşamlar. İsmim Çağlar Atay. İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde Teknofest ilk ekibinde görev alıyorum. Biliyorsunuz süreç uzatıldı. Son başvuru tarihlerimiz 30 Kasım olarak değiştirildi. Tabii ister istemez bu süreçte bazı yarışmaların takvimlerinde de kaymalar oldu. Tabii bu noktada her zaman dediğimiz gibi başvuru yaptığınız kategorinin tarih çizelgesine mutlaka bakmanızı biz tavsiye ediyoruz. Bugün de başvurudan sonraki aslında en önemli aşamalardan biri olan ön değerlendirme raporunun yazımıyla alakalı olarak konuşacağız. Aslında bizim başvuru yapmamız, bizim bir projemiz var açıklamasını belirttiğimiz bir kısımdı. Asıl süreç artık bundan sonraki zaman başlıyor. Yapmış olduğumuz projelerin detaylandırılması, açıklamalarının yapılmasının kısmına geçiyoruz. Buna göre de ön değerlendirme raporlarının yazılması gerekiyor ve belli bir kurallara dikkat etmemiz gerekiyor bu noktada. Bize bugün Gaziemir'den Şehit Uğur Palancı Ortaokulu'ndan Aylin Konar öğretmenimiz destek olacak. Ben sözü ona bırakıyorum.
Teşekkür ederim hocam. Evet, paylaşımı açıyorum hemen. Evet, herkese merhabalar. Bugün birlikte Teknofest 2023 Ön Değerlendirme Raporu bilgilendirme sunumunu yapıyor olacağız. İlk olarak sunumda neler yer alıyor onları söylemek istiyorum size. Proje ön değerlendirme raporu nedir? Proje ön değerlendirme raporunda dikkat edilmesi gereken hususlar. Proje ön değerlendirme raporu içeriği ve bu içeriğin içinde yer alan kapak, içindekiler, proje özeti, proje fikrinin açıklanması, kullanılacak yöntem, proje takvimi ve kaynakça bölümleri yer alacak. Ve bunun dışında yine proje ön değerlendirme raporunun haricinde bizim teslim etmemiz gereken proje tanıtım videosu var. Proje tanıtım videosunda nelerin yer alması gerekiyor ve bunun özellikleri nelerdir, şartlar nelerdir ve de bir de proje tanıtım videosundan ufak bir örnek gösteriyor olacağım. Proje ön değerlendirme raporundan başlamak istiyorum. Takımlar proje ön değerlendirme raporunu yarışma takviminde belirtilen tarihte teslim etmekle yükümlüdürler. Her projenin, her kategorinin daha doğrusu farklı bir teslim tarihi var. Bunlara mutlaka çok dikkat edin. Proje ön değerlendirme raporu sonuçlarına göre bir ön eleme gerçekleşecek ve bu ön elemeden sonra da geçen takımlardan bir proje detay raporu hazırlanması istenecek. Ön değerlendirme rapor şablonuna yine web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Ben buradaki anlattığım bölümler eğitim teknolojileri alanının altında yer alan rapor şablonunun içindeki bölümler. Siz hangi bölümden katılıyorsanız ona ait şablona uygun bir ön değerlendirme raporu hazırlamanız gerekiyor. Ön değerlendirme sonucunda ikinci aşamaya geçen takımlar yarışma takviminde belirtilen tarihte yine açıklanacaktır. Tarihlerde bir öteleme olabiliyor genelde. Burada puanlama dağılımları yer alıyor. Teknofest'e katıldığınızda proje ön değerlendirme raporu ve proje tanıtım videosunun katkısı %5. Düşük gibi görünüyor fakat burada finalist olma durumunuzda virgül küsuratlar dahi çok etkili oluyor.
Ve buradaki proje ön değerlendirme raporu ve proje tanıtım videosunun asıl amacı aslında bir öneleme gerçekleştirmek. Bu önelemeyi geçen takımlar proje detay raporunu hazırlıyor ve daha sonra proje detay raporundan da belli bir barajı geçen takımlar finalist olmuş oluyor ve burada sunumlarını gerçekleştiriyorlar. Proje ön değerlendirme raporu bölümleri, proje özeti, çözüm ürettiği sorun, ihtiyaç projenin, yerlilik ve özgünlük tarafı, hedef kitle, kullanılacak yöntem ve proje takvimi. Burada belli bir şartlar var. Bu aşağıda yer alan 6 maddenin Teknofest bizden en fazla 2 sayfada anlatılmasını istiyor. Proje ön değerlendirme raporunda dediğim gibi asıl amaç aslında projeyi bir ön değerlendirmek, videoda takımları görmek, yine videoda varsa elinizde bir prototip veya projeyle ilgili görseller, bunları paylaşmanız isteniyor. Ve bunun dahilinde de bir öneleme gerçekleştiriliyor. Buradaki 6 maddenin de en fazla 2 sayfada açıklanması isteniyor. Bu 2 sayfa aştığında o anda bir düşme söz konusu oluyor. Kapak, içindekiler ve kaynakça kısmı hariç rapor 2 sayfayı geçmemelidir. Birazdan bu bölümlerin hepsini anlatıyor olacağım. Ve 2 sayfayı geçen raporlarda değerlendirme esnasında ceza puanı alarak değerlendirmeye yansıtılacaktır. Bu bölüm daha önceden değerlendirmeye alınmayacaktır gibi yazıyordu. Ama alınıyordu, puan kırılıyordu. Şu an doğruyu yazdılar buradaki rapor açıklama bölümünde, şablonda. Tüm raporlar akademik rapor standartlarına uygun olarak yazılmalıdır. Kurduğunuz cümleler akademik rapor standartlarında olmalıdır. Buna yine dikkat etmeniz gerekiyor. Tüm raporlar içindekiler kapak ve kaynakça bölümlerini içermek zorunda. Bu bölümlerle birlikte en fazla 5 sayfa olacak. Yine buna dikkat ediyorsunuz. Yani bir sayfa kapakla başlıyoruz. Daha sonra içindekiler ikinci sayfamız. 3 ve 4. sayfamız yine az önce söylediğim ve birazdan anlatacağım bu 6 madde. Ve 5. sayfamızda yine kaynakça olarak yer alacak. Raporlar sayfaları birbirini takip edecek şekilde numaralandırılması gerekiyor yine. Dediğim gibi akademik rapor standartlarına uygun olarak numaralandırma yapmanız gerekiyor. Ve bizden burada yine yazı tipi, yazı boyutu ve satır aralığında da bir standart getirmiş Teknofest. Times New Roman yazı tipinde punto olarak 12 punto ve satır aralığının da 1 olmasını istiyor. Şimdi burada biz proje ön değerlendirme raporunu hazırlamadan ve ayrıntısına geçmeden önce şöyle bir bölüm göstermek istedim size. Burada örnek puanlama yer alıyor. Siz şimdi ön değerlendirme raporunuzu sisteme yüklediğinizde belli bir puan alıyorsunuz. Bunun sonucu jüriler değerlendiriyor. Ve burada aldığınız puanlarda KS sistemine girdiğinizde aynen bu şekilde ayrıntılı olarak nereden kaç puan aldığınızı görüyor olacaksınız. Örneğin proje özeti 5 puan üzerinden değerlendiriliyor rapordaki proje özeti bölümü. Projenin çözüm ürettiği sorun 20 üzerinden değerlendiriliyor. Yerlilik ve özgünlük tarafı 15 puan üzerinden. Hedef kitleniz 5 puan. Kullanılacak yöntem 20 puan.
Proje takvimi 10 puan, rapor düzeni yine 5 puan üzerinden değerlendiriliyor ve proje tanıtım videonuzda 20 puan üzerinden değerlendiriliyor ve totalde 100 üzerinden bir puan almış oluyorsunuz ve her kategori için farklı olan bir sınır değeri, sınır puanı aşmanız gerekiyor bu ön elemeyi geçmeniz için. Burada örnek bir kapak sayfası var. Burada yarışma kategorisi, takımın ismi, projenin ismi, en altta projenizin ID'sini yine yazıyorsunuz sistemde size verilen başvuru yaptığınızda. Teknofest yazısı bu olması gereken, bunlara uyulmadığında puan kırılıyor mu dersiniz? Hayır, ama dediğim gibi akademik standartlara uygun şekilde yazmak istediğinizde Teknofest yazısı daha üst 24 punto, diğer 18 punto gibi farklı puntolarda ayarlar mevcut. Kapaktan sonra içindekiler bölümüne geliyoruz. İçindekiler bölümünün, yani örnek bir resim ekledim yine burada. İçindekiler bölümünde içindekiler yazısı solda, sağ tarafta sayfa yazısı ve onun altında 1, 2, 3, 4, 5 diye eklediğiniz bölümleri akademik standartlara uygun şekilde içindekiler sayfasını da yine sizden oluşturmanız isteniyor ve zorunlu. Şimdi proje özeti bölümü 5 puan üzerinden değerlendiriliyor ve bu projenin özeti bölümünde projenin amacından, varsa tespit edilen sorun ve çözüm önerilerinden bahsedilmesi beklenmektedir. Burada projenizi özet bir şekilde anlatmanız isteniyor sizden. İşte kurduğunuz cümleler şu şekilde olabilir. İşte şu şu isimli eğitim yazılımı projemiz şu amaçla geliştirilmiş bir eğitsel yazılımdır. Eğitim teknolojileri alanı için konuşuyorum. İşte bu konuyu seçme sebebimiz şudur. İşte bu proje sayesinde öğrenciler şu şu konuları öğrenebileceklerdir gibi örnek cümleler vermek istedim size sunumda. Yine kaynakçalara atıflar yaparak da projenizin eğitime katkısını anlatabilirsiniz. Akademik raporların içinde yine kaynakçalara ara ara atıflar yapmanız gerekecek. Daha sonra ise proje fikrinin açıklanması bölümü var. Burada çözüm ürettiği sorun ve ihtiyacı sizden yazmanız isteniyor. Burası 20 puan. Aslında şöyle kritik bir nokta var bu ön değerlendirme raporu ya da detay raporunda da. Her bölümü burada aldığı puanı da tabii ki göz önüne alarak projenin özeti mesela kaç puan? 5 puan. 5 puanlık bir bölümü size 2 sayfa vermiş bu 6 bölüm için. Bu 5 puanlık bölümü çok fazla yer ayırmanızın bir manası yok. Jüriler burada bir değerlendirme yaparken her bölüme ayrı ayrı puan veriyor. Yani siz şimdi projenin özeti bölümünde gidip projenizin sorun ve ihtiyacından kısaca tabii ki bahsedeceksiniz ama uzun bir şekilde bahsederseniz vesaire. Bu bölümde de zaten orada bahsetmiştim deyip burada kısaca bahsederseniz burada çözüm ürettiği sorun ve ihtiyaç bölümünden 20 puandan çok düşük bir puan alırsınız. Çözüm ürettiği sorun ihtiyacı raporunuzda belirtmiş olmanıza rağmen, yani neyi hangi bölümde nerede yazdığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa bir bölümü çok uzun yazdığınızda projenin üstü 5 puan ne kadar yazarsanız yazın. Oradan 5 alıp buradan da 5-10 aldığınızda zaten otomatik olarak elenmiş olacaksınız. O yüzden hangi başlığın altında ne yazdığınıza dikkat etmeniz gerekiyor.
Çözüm ürettiği sorun ve ihtiyaç bölümünde bu bölüm proje fikrinin açıklandığı kısım. Proje fikrinizin hangi ihtiyaca ve probleme yönelik geliştirdiğinizi belirtiyorsunuz. Bu probleme yönelik geliştirdiğiniz çözüm önerilerinizi aynı şekilde açıklıyorsunuz. Bulduğunuz problem ve çözümün eğitim ve öğretim süreçleri açısından öneminden bahsediyorsunuz. Ve bu bölümlerde de yine kaynakçalara atıf yapmayı da lütfen unutmayın. Kaynakça ile ilgili olan bölümde yine ayrıntılı anlatıyor olacağım. Yerlilik ve özgünlük tarafı yine 15 puan. Çoğu takım bu bölümü ne yazacağını bilemeyebiliyor. Çok kısa yazabiliyor. 15 puan çok yüksek bir puan. Lütfen buraya da yine bu ön eleme aşamasını geçmemiz için dikkat etmemiz gerekiyor. Yerlilik ve özgünlük tarafında bizden projenizdeki soruna, ihtiyaca yönelik geliştirdiğiniz çözümünüzün yenilikçi ve özgün tarafını açıklamanız isteniyor. Yani sizin projeniz var olan diğer projelerden hangi açılardan farklı? Hangi yenilikler var? Veya evet şöyle de diyebilirsiniz. Şöyle bir proje vardı. Ben bu projeye şunları şunları da ekledim. Böylece çok daha farklı, çok daha etkili, yaratıcı, özgün bir proje geliştirmiş oldum gibi cümlelerde gerçekçi kurabilirsiniz. Projenizin milli ve yerli özelliklerini ortaya çıkaran unsurlardan da yine burada bahsetmeniz isteniyor. Yerlilik bölümü ayrı, özgünlük tarafı yine ayrı bölümler. Buna lütfen dikkat edin. Sadece yerliliği açıklayıp ya da sadece özgün olan projenizi anlatırsanız da yine düşük ve eksik puan almış olacaksınız. Dediğim gibi bu rapor yazımlarında Teknofest'te her bölüme ayrı ayrı yer vermiş olmanıza lütfen dikkat edin. Her anlattığınız yerinde o bölüme uygun olmasına dikkat edin. Yani özgünlük tarafını gidip başka bir yerde anlatıp burada anlatmadığınızda puan alamayacaksınız. Hedef kitle 5 puan. Burada hedef kitleyi de doğru ve hani net bir şekilde açıklamanız isteniyor sizden. Projenizin ulaşacağı hedef kitleden bahsetmeniz bekleniyor. Neden bu hedef kitleyi belirlediğinizi açıklamanız isteniyor. Ve projenizin hedef kitlenize sağlayacağı katkıyı açıklıyorsunuz. Yani bu hedef kitle bölümünde benim hedef kitlem bu. Bu hedef kitleyi ben neden seçtim ve bu seçtiğim proje bu hedef kitleye nasıl bir katkı sağlayacak gibi sorulara burada yanıt vermeniz isteniyor. 5 puanlık bir bölüm. Bu sorulara güzel bir şekilde yanıt verdiğinizde 5 puan alıyor olacaksınız zaten. Çok uzun tutmamanızı tavsiye ederim. Burada kullanılacak yöntem bölümü 20 puan üzerinden değerlendiriliyor. Bu kısımda projenizi tamamlayabilmek için başvuracağınız yazılımsal, mekanik ve diğer teknik açıdan başvuracağınız yöntemlerden bahsetmeniz isteniyor. Yani bu projeyi geliştirirken hangi yöntemleri kullandınız, neler yaptınız, işte hangi programları yazılımsa eğer yazılımsal olarak neleri kullandınız gibi sorulara cevap vermeniz isteniyor. Uygulayacağınız yöntemin probleminiz için en etkili ve verimli yöntem olduğuna nasıl karar verdiniz? Yani ortada bir problem var, buna çözüm ürettiniz ve bu çözümü bu yöntemle geliştirdiniz. Neden bu yöntemle geliştirdiniz? Buna nasıl karar verdiniz sorusuna yanıt isteniyor.
Projenizi hayata geçirmek için yapacağınız tüm aşamalardan burada bahsetmeniz isteniyor. Proje takvimi 10 puan üzerinden değerlendiriliyor. Burada proje takviminde belli standartlar söz konusudur akademik raporlarda. Bu kısımda projeniz ile ilgili yapacağınız çalışmaların ve bunun zamanı planlaması, yani proje takvimi istenmektedir. Proje takviminizi şema, tablo olarak belirtmeniz gerekmektedir. Burada proje takvimine örnek bir tablo göstermek istedim size. İş zaman planı diye geçiyor. İşte numara veriyoruz burada. İşin tanımını yazıyoruz. Kim tarafından yapılacak yazıyoruz ve hangi aylarda yapılacak? Bir ay değil, birden fazla ayı da tabii ki işaretleyebilirsiniz. Bu şekilde bir tablo hazırlamanız isteniyor sizden. 10 puan üzerinden değerlendiriliyor proje takvimi. Burada kaynakça bölümünde raporda kullanılan kaynakları yazmanız isteniyor. Kaynakçada referanslar aşağıdaki şekilde belirtilebilir demiş. Bu Teknofest'in raporundan, proje detay bölümünden aldığım bölüm. Dijital kaynak, yazarların soyadı, adlarının baş harfi, yazının başlığı, yazının tarihi, erişim tarihi gibi. Şimdi bunları bilmemiz gerekiyor fakat biz burada kullanmış olduğumuz dijital veya basılı bir tez üzerinden mesela aldıysak zaten oradan kopyala yapıştırı direkt yaptığımızda bu standartlara uygun olarak yer alıyor. APA standartında eklememiz isteniyor genelde akademik raporlarda. Birazdan yine gösteriyor olacağım. Bu kaynakça bölümüne dönüyor olacağım. Örnek verdim burada. Yine Akdeniz, AR gibi ufak bir örnek var. Şimdi proje tanıtım videosunu anlatacağım ve bunun sonunda da 20 üzerinden 20 puan almış bir proje tanıtım videosu size gösteriyor olacağım. Ön değerlendirme raporunda belirttiğiniz projenizi tanıtmanız ve anlatmanız bekleniyor. Bu arada proje tanıtım videosu 20 puan. Genelde yüksek puan veriliyor zaten ama 20 üzerinden 20 almanız için biraz daha belli şartlara dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten jüriye de değerlendirme olarak belli kriterler veriliyor ve o kriterleri karşıladığınızda tam puan, tama yakın bir puan almış oluyorsunuz zaten. Burada projeyi tanıtmanız ve anlatmanız isteniyor öğrencilerden. Proje tanıtım videosunda takım, proje fikri, projenin yapılmasını gerekli kılan sorun, bu problem için çözüm önerisi ve yönteminden bahsetmeniz gerekiyor. Aslında ön değerlendirme raporunu hazırladığınızda zaten burada bu bahsedilen proje fikri, işte problem, sorun, çözüm, bu çözümü hangi yöntemle geliştirdi gibi bölümler zaten az önce de bahsettiğim gibi bu ön değerlendirme raporunda var. Oradaki yazılanları aynen de öğrencilerimiz söyleyebilirler. Video sunum görsel olarak gereç ve materyalleriyle desteklenebilir, desteklenmek zorunda değil. Projeniz tasarım aşamasındaysa ve gösterecek bir materyaliniz yoksa burada gösteremezsiniz tabii ki. Böyle bir zorunluluk yok. Yalnız zorunluluk şu, takımdaki bütün üyelerin videoda yer alması isteniyor. Almadığında puan kırılıyor. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Proje tanıtım videosu link şeklinde sisteme yüklenecek. Ben YouTube'daki kendi derslerimde de kullanmış olduğum YouTube kanalıma ekliyorum ve buradaki linki atıyor oluyorum.
Linki tıkladığında açılıyor. Görsel olarak diğer kişiler kanalda bu videoyu göremiyor. Açabilirsiniz tabii ki. Video linklerinin erişim izni yine kontrol edilmelidir. Şimdi videoyu YouTube'a atıyorsunuz fakat linki tıkladığında açılsın gibi bir erişim izni vermediğinizde ya da videoyu attığınızda gizli tuttuğunuzda karşı taraf bu videoyu açamadığında videoyu ne kadar süper güzel de hazırlamış olsanız puan alamayacaksınız. Video linklerinin erişim iznini lütfen kontrol edin. O linki başka birine de atın. O kişi açsın. Kanalla ilgili bir bağlantısı ona YouTube'a yüklediyseniz Drive linki de olabilir tabii ki. Başka birine de mutlaka o video linkini açtırın. Videoya ulaşabiliyor mu, ulaşamıyor mu birkaç kişiye gösterin. Erişim iznini lütfen kontrol edin. Bu problemden dolayı erişim iznini kapattığının farkında olmadığından danışmanlar 0 puan alma ihtimalleri de oluşuyor ne yazık ki. Ön değerlendirme raporu ile birlikte sistemde açılacak YouTube veya Drive link şeklinde YouTube videoları paylaşılabiliyor. Video çözünürlüğünün en az 720 piksel olması isteniyor. Toplantı süresi ise en az 1,5, en fazla da 2 dakika olacak. Bu sürelere dikkat etmeniz yine isteniyor. Bu sürelerin dışına çıktığınızda yine puan kırılıyor. Dediğim gibi belli kriterlerden bir tanesi de bu. Videonun toplam süresi. Çözünürlüğü özellikle nedir diye bakılmıyor ama hani kaliteli mi değil mi? Kalitesizse tabii ki yine puan kırılıyor. Genelde 1080 çözünürlüklü yükleniyor zaten YouTube'a da. Toplam süresi dediğim gibi 1,5-2 dakika arası. Bundan düşük veya 2'den fazla olduğunda da yine puan kırılıyor olacak. Proje tanıtım videosu ile ilgili bu şekilde standartlar var Teknofest'te. Dosya, video adı şu şekilde olacak. Yarışma adı, kategori, seviye ve takım ismi proje videonuzda yer alması isteniyor. Yüksek kalitede kayıt alabilmek için 1080 veya 720 piksel 16:9 yatay formatta çekmeniz isteniyor. Çekim yaparken kamerayı o yüzden 16'ya 9 olduğu için yatay tutmanız gerekiyor. Lütfen ona dikkat edin. O kadar video çekiminde telefonu dik tuttuğunuzda 16'ya 9 değil tam tersi bir format seçmiş olacaksınız ve olmayacak. MP4 video standartında olmalı. Kamerada tüm takım veya projenizi anlatacak kişi ve proje malzemeleriniz varsa videoda görülebilecek şekilde ayarlamanız gerekmektedir. Çekim esnasında kameranız gerekmedikçe hareket etmemelidir. Kamera sabit olmalıdır. Yani kaliteli bir video istiyor sizden. Video çekmeye başlamadan önce telefonu yatay olarak tuttuğunuzda lütfen tekrar söylüyorum dikkat edin. Telefonunuzun arka kamerasını yine kullanın çözünürlükten dolayı. Puanlamada yine dikkat edilen hususlar, işte proje fikrini ve çözüm yöntemini açıkça anlatabilmiş mi? Video için söylüyorum. Görsel araç gereç materyal videosunu desteklemiş mi? Bu da bir kriter. Zorunda değilsiniz tabii ki. Her videoda olmak zorunda ama olduğunda tabii ki ekstra puan, yine tam puan almış oluyorsunuz. Videoda takım üyeleri konuşmuş mu hepsi? Süre kısıtlamasına uyulmuş mu gibi bu kriterler var. Bu kriterlere tam puan almak istiyorsanız lütfen dikkat edin. Yarışma takvimi örneği, şu anki örnekten bahsediyorum. Eğitim teknolojileri için 7 Aralık'ta proje ön değerlendirme raporu ve tanıtım videosu son teslim tarihi.
Buradaki Mayıs 2023'te daha sonra Mart 23'te de yine yarışma finalleri olacak. Mayıs'ta da İstanbul'da Teknofest yine yapılıyor olacak. Bu tarihi tekrar söylüyorum, dikkat edin lütfen. Aralığın başı olan bazı projelerde yine var ön değerlendirme raporu teslimi için. Yani önümüzdeki hafta bizim videoları çekip hazırlayıp aslında sisteme yükleyip ve ön değerlendirme raporu işini de mutlaka bitirmemiz gerekiyor. Ne kadar Aralık 12'si gibi bir tarih olmuş olsa da. Burada yine ödülleri yazdım bu eğitim teknolojileri için. Teknofest'te de yine bu şekilde 1, 2 ve 3.lük için ödüller söz konusu. Sunumum şimdilik bu kadar. Size bir tane dediğim gibi videoyu göstermek istiyorum. Proje tanıtım videosu örnek. Onu paylaşacağım. Ses geliyor mu Çağlar Hocam? Açtım az önce.
Geliyor hocam, sıkıntımız yok.
Tamam.
Merhaba, ben Senanur Harmankaya. Şehit Uğur Palancı Ortaokulu'ndan katılıyoruz. Kodart takımının proje kaptanıyım. Soy isimli eğitim yazılımı projemiz. Geleneksel öğretim materyallerine alternatif olarak 3. sınıftan 12. sınıfa kadar içerisinde saf madde ve karışımlar konularını barındıran eğitici ve öğretici bir eğitsel yazılımdır. Bu konuyu seçme sebebimiz bu ünitenin konularının ezbere dayalı olması ve öğrenilmesinin güç olması.
Merhaba, ben Yusuf Erkal Sancak, Kodark takımının kod yazarlarından biriyim. Oyunlar bölümünden elementleri oyun oynayarak sıkılmadan ezberleyebilir. Bulmaca bölümünden bu konu hakkında bulmacalar çözebilir, konuları tekrar edebilir, bilgilerini test etmek için hızlı testlerden birini yapabilirler ve deneylerle de bilgilerini uygulamalı olarak yapma imkanı bulabilirler.
Merhaba, ben Zeynep Naz Taşkın, Kodark takımının kod yazarlarından biriyim. Öğrencilerin telefon, tablet gibi akıllı cihazlarda oyun oynamaları, sosyal medya ve video içerikleri ile verimsiz ve pedagojik açıdan uygun olmayan içerik ve ortamlarda zaman geçirmeleri, gelecekleri için büyük bir problem teşkil etmektedir. Özellikle COVID-19 sürecinde bu problem daha da ciddi bir hal almıştır. Bu süreçte STEAM gibi yenilikçi öğrenme yaklaşımlarının derslere yansıtılmasının bir kez daha ne kadar önemli olduğunu görmüş olduk.
2 dakikalık kısımda anca evet bu kadar yer alıyor. Teşekkür ediyorum hocam. Sorular varsa yine alabilirim.
Aylin hocam çok çok teşekkür ederiz İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü adına vermiş olduğunuz bilgilendirmeler için.
Hepinize başarılar diliyorum Teknofest sürecinde.
Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest, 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 Teknofest.